Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben iyiyim. Saçımın bir tarafı dalgalı ve bir tarafının düz olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Saçı böyle olan var mı? Benim hep böyle. Şimdi bu videoda size yemek tarifi vereceğim. Konuşmamı soft spoken ve normal konuşma arası tutacağım ama yüksekliği bu derecede olacak ki kendinizi böyle sanki işte anneniz sizi almış tutmuş bir güne götürmüş. Siz de orada uyukluyorsunuz. Kadınlardan biri de böyle mır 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 sanki yemek tarifi veriyormuş gibi böyle bir uykulu rahat bir öğle uykusu havasında olsun istiyorum video sizin için. Bu yemek tarifi videolarının üçüncüsü olacak. Ee, diğer ikisi için kanala göz atabilirsiniz. Üstünden biraz geçti ama aşağılara doğru indiğinizde bulursunuz diye düşünüyorum. Şimdi hangi yemek tarifini versem diye düşündüm. O zaman size bir e, İzmirli olarak dolma tarifi vereyim. Yapalım mı? Aynen yapalım. Geçelim videoya. Genelde kırmızı biber ve yeşil biberi aynı tencerede pişirmeniz daha iyi olacaktır. Tencereleri ayrı tutmanıza gerek yok. Genelde büyük tencere kullanırsanız daha iyi olur ama dağılmamalarını istiyorsanız orta derecede kullanabilirsiniz. Şöyle, şimdi tencereyi tıklatıyoruz. Tamam, şimdi tenceremizi aldık. Genelde kişiye göre değişebilir biber sayınız beş on olabilir. Çok fazla insan varsa on beş olabilir ama çok fazla abartmamaya çalışın. Kaldıktan sonra da sıkıntı olmayan soğuk yemeklerden olduğu için sıkıntı olmayacaktır ama yine de taze daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Elinizdeki biber miktarına göre on taneye iki bardak pirinç düşünebilirsiniz. Ya da eğer daha önceden yapmışlığınız varsa göz kararı da çıkartabilirsiniz. Şöyle düşünün. Şu kadar bir şu kadar bir biberin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu kadarlık bir biberin içerisine sekiz tane şöyle tatlı kaşığı, yemek kaşığıyla doldurmayın. Biberin ağız kısmını yırtar ve dağılır. O yüzden küçük tatlı kaşıkları kullanın. Çay bardağı kaşığı da değil, tatlı kaşığı. Tatlı kaşığıyla bir tane biberin içerisine sekiz tane konuyor. sekiz dokuz arası.
Kaşıkların büyüklüğüne göre değişiyor. O, o yüzden göz kararı da pirinci tartıp koyabilirsiniz. Çünkü çoğu zaman pirincin tarzına göre de değişebiliyor. Bazıları çok iri oluyor, bazıları biraz daha ufak oluyor. Ona göre gözünüzde kararlaştırabilirsiniz bunu diye düşünüyorum. Daha sonra biberlerin üst kısmını bıçakla ayırabilirsiniz şu şekilde. Ama daha pratik olsun isterseniz şöyle elinizle itin, döndürün. Sap kısmı çıkmış oluyor. Daha sonra ters çevirin ve şöyle vurun. Böyle tap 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 vurduğunuzda o içindeki küçük çekirdek şeyleri de dökülecek. Pirinci pişirmenize asla gerek yok. Bunu yaparsanız ve daha sonra bir de biberler pişsin diye koyduğunuzda ekstra pişmiş gibi oluyor ve lapaya dönüyor. O yüzden hiç biberi sakın pişirmeyin. Büyük geniş bir kaba o pirinçleri koyun. Üzerine sıcak su dökün. Biraz karıştırın. Suyu süzün. Bir daha yapın. üç dört defa yapabilirsiniz bunu. Akıttık diyelim. Evet. Akıttık diyelim. Daha sonra üzerine tuz dökebilirsiniz. Ben genelde şöyle tuzu on beş defa üzerine geçiriyorum ve karıştırıyorum. Ama pirinciniz azsa bunu yedi ya da on da yapabilirsiniz. Bir demet dereotunu çok ufak bir şekilde kesin, pirincin içine koyun. Daha sonra domatesi kesin. Bir tane domates olabilir. Yine söylüyorum, bu bir buçuk iki bardak pirinç üzerinden. Daha sonra domatesi böyle tık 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 doğrayın, içine atın. Bunların çok minik minik olmasına dikkat edin. Şöyle keserken bıçağı şöyle tuttuğunuzda tık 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 hafif püre haline de gelebiliyor. Ama çok da püre olmasın. Lapa çok olsun istemiyoruz çünkü. Dereotunu koyduk. Domatesi koyduk. İsterseniz soğan koyabilirsiniz. Doğramakla vesaire sıkıntınız yoksa mutlaka koymanızı tercih ederim ben. Daha lezzetli oluyor. Bir tane yeterli olur. Onu da şöyle doğradık diyelim. Çok çok minik olmasına dikkat edin. Minik minik küpler. Sonra içine koyduk. Bunları koyduktan sonra biz İzmir'de, benim büyüdüğüm yerde yapanlar da vardır, İzmirli olup bilemiyorum ama benim büyüdüğüm yerde biz kıyma vesaire hiç koymuyoruz dolmanın içine ve sarmanın içine. Daha sonra bu içeriği koyduktan sonra içine biraz zeytinyağı damlatıyoruz. Daha sonra şöyle tatlı kaşığının yarısı kadar salça koyabilirsiniz. Domates salçası olabilir, biber salçası olabilir. Her ikisi bir yanda olabilir. Daha sonra tercihinize göre baharat koyabilirsiniz.
Ne kadar değişik ve damak zevkinize uygun baharat varsa o kadar lezzetli olduğunu düşünüyorum ben. Baharat olmadığında içi direkt pilava benziyor oluyor. Daha sonra bu karışımı alıyoruz. Karıştırıyoruz. Şöyle. Evet. Karıştırdık. Kenarıya alıyoruz. Çok fazla suyunu bırakmasını istemiyoruz ama zaten biberleri önceden hazırlamıştık. Biberlerin kapaklarını hazırlayacağız şimdi. Çoğu kişi biberin çıkan o kapak kısmını geri koyabiliyor ama şöyle domatesi alabilirsiniz. Kabuklarını hiç soymadan yıkadıktan sonra şöyle kesin. Daha sonra şöyle kesin. Şöyle yarı çok minik kalmış oluyor. Biberin ağız kısmına taktığınızda uçlarını da şöyle ittirdiğinizde tam kapak gibi oturuyor ve piştiğinde de güzel olduğunu söylüyorlar. Ben çok fazla domates sevmediğim için bilmiyorum. Ama bu şekilde de yiyebilirsiniz. Çünkü o biberin geri takılan kısmı genelde yenmiyor. Sapından dolayı. Şimdi bu harcımızı karıştırdık. Şöyle alıyoruz biberleri. Şöyle dolduruyoruz. Doldurduktan sonra domatesi ya da tercih ediyorsanız sapı geri takıyoruz. Daha sonra tencereye yerleştiriyoruz. Yan yerleştirmemeye çalışın. Dikey koymaya çalışın. Koyduktan sonra boş kalan kapta eğer biraz su varsa onu da değerlendirmek için biraz üzerine sıcak su, daha sonra salça, onu karıştırıyoruz ve biberlerin üstüne hafif gelecek şekilde koyuyoruz. Eğer harcınız arttıysa onu kaldırıp ayrı bir kaba koyun. Daha sonra başka bir şey için kullanabilirsiniz. Eğer kabınızda hiçbir şey kalmadıysa normal bir sıcak su, başka bir kapta sıcak suyu koyun. Salça koyun, onu biraz karıştırın. Dolmaların üzerine dökün. Daha sonra ocağa koyduğumuzda, açtığımızda ocağa koyduk. Salçalı kısmın az olduğuna dikkat edin. Üzerine döktüğümüz salçalı su bir bardak ve salça da çok az. Çok fazla yoğun bir salça tadı gelsin istemiyoruz. Şöyle çok az koyuyorsunuz. Daha sonra çoğu kişi, genelde genel geçeri odur, biberlerin yarısına gelecek şekilde tencereyi sıcak su dolduruyor. Ben biberlerin üstü hafif geçer şekilde koyuyorum. Şu ana kadar benim herhangi bir yanıltma olmadı. Ben suyun tamamı içinde kaldığında daha iyi piştiğini düşünüyorum dolmaların. İsterseniz öyle yapabilirsiniz. Üstleri hafif geçecek şekilde sıcak suyu dolduruyoruz. Tam kapatmayacak şekilde bir tabak ayarlamanız lazım.
Tencerenin hepsini yani kapatmasın. Kenarlarından boşluk kalsın ki sıcakta çatlamasın tabak dolmaların üstüne. Bir tabakla dolmaların üstünü bastırıyoruz ki pişerken dağılmasınlar. Burası önemli. Yüksek ateşte beş dakika kadar pişiriyoruz ki su kaynasın. beş dakika geçtikten sonra ve suyun böyle kaynadığını fark ettikten sonra altını kısıyoruz. Ve o şekilde yaklaşık bir yarım saat otuz beş dakika pişirmeye bırakıyoruz. Arada kontrol edin. Zaten kokusundan anlarsınız. Ufak tüyolara gelecek olursak, yerleştirdikten sonra eğer çatalla biberlerin dip kısmına batırırsanız her bibere bir tane, içleri daha kolay pişebilir. İçini hazırlarken de isterseniz daha yoğun bir tat gelmesi için iki tatlı kaşığı nar ekşisi koyabilirsiniz ya da toz şeker koyabilirsiniz. İkisini de koyabilirsiniz. Toz şeker bir küp ya da bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı olabilir. Ben genelde nar ekşisini yapıyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Piştikten sonra herhangi bir şekilde suyunu süzmeyin. Çünkü kaldığında akşama ya da yarına içindeki suyla muhafaza etmek daha iyi olur ve böylece dolmalar kurumamış olur. Evet, bu yemek tarifi videosunda çok uzun zamandır üçüncüsünü çekmeyi istiyordum. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten aklımda ezbere bildiğim bir tarifi vermek istedim çünkü okumak istemedim. İleride belki de onu da yapabiliriz ya da ilk defa tarifleri yapabiliriz. Bu şekilde ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Eğer kanalımı seviyorsanız ya da ilk defa izlediyseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu da aynı şekilde beğenip yorum atabilirsiniz. İstekleriniz varsa yazabilirsiniz. Hepsini ciddiye alıyorum. İzlediğiniz için yeniden çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi uykular. Uyumayacaksanız iyi dinlenmeler. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.